Merhaba, Uyanışlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok değerli Emre Başkan. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Duygu. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Seninle bu kaydı yaptığımız için sevinç duygusu içindeyim. Şimdi de <laughs> senin bendeki karşılığın ne? Seni nasıl biliyorum, nasıl tanıyorum anlatarak başlıyorum her bölümü olduğu gibi.
Evet, merakla bekliyorum.
Emre ile tanışıklığımız Covid-19 pandemisi dönemine dayanıyor. Konusu merak olan bir çember ile bir araya gelmiştik eğer o da hatırlayacak olursa ve LinkedIn sayesinde aslında birbirimizden haberdar olmuştuk. Emre, Atlantik Okyanusu'nu geçmiş bir denizci, doğa ile enerjisini yenileyen bir tarımcı, disiplinler arası yaptığı geçişlerle kariyerini donatmış ve gerçekten müşterilerine iyi değerler sunan bir danışman. Türkiye'de yıllardır konfor alanı araştırması yapan ve sonuçlarını milyonların faydasına sunan bir araştırmacı. Ailesini hazinesi olarak gören, öğrendiği kadar öğretmeyi seven, paylaşan, çoğaltan, cömert biri ve tüm bunları yaparken de benzersiz bir nezaketle yapıyor. Bendeki Emre'yi özetle böyle anlatabilirim. Senin söylemek istediğin bir şey olur mu?
Yani bu bir podcast. İyi ki görüntümüz yok çünkü yanaklarım biraz kızardı <laughs> Duygu.
<laughs>
Ben kendimi dinlemeye böyle çok alışık değilim. Çok teşekkür ederim. Onore oldum ama ben de senin hakkında bir iki şey söylemek isterim. İzin olursa. Uzun uzadıya anlatabilirim ama kısa tutacağım. Ben de en farklılaşan yönlerinden birini en azından vurgulamak isterim. Benim için sen platonik kalmayan birisin. Harekete geçen birisin. Kafanda, hepimizin kafasında hayaller oluyor. Sen bunları benim görebildiğim kadarıyla derleyip toplayıp küçük adımlarla da olsa hayata geçirip deniyorsun. Bunu yaparken de yanına bizi de dahil ediyorsun. Bence bu çok paylaşımcı ve değerli bir şey. Yani anlam bulduğun yolculuğa başkalarını dahil etmen, bunu farklı kişilerle yapman ben herkesi görmediğim bir şey. O yüzden Duygu deyince benim ilk aklıma gelen farklılaşan noktalardan biri de o. Cesur adımlar atabiliyor, platonik kalmıyor. Platonikten kastım ne? Platonik aşk vardır değil mi? İçindeki duyguyu dile getirmediğinde, aklındaki fikri hayali eyleme dökmediğinde onlar da benim için platonik kalıyor. Platonik hayallerimiz var, platonik fikirlerimiz var. Sen platonik kalmayan birisin benim için.
Ay, çok teşekkür ederim. Bunlar günün hediyeleri oldu. O zaman uyanış öykünü ya da öykülerini dinlemek için mikrofonu sana bırakıyorum. Nasıl kullanmak istersen, öykülerini nasıl anlatmak istersen merakla dinliyoruz.
Tabii ki böyle buluşmalar güzel şeylere vesile oluyor. İnsan belki bu yaşadıklarını uyanış olarak adlandırmamış oluyor ama bu çerçeveden dönüp baktığında geçmişte yaşadıklarını şöyle bir tasnif ediyor. O bile bir uyanış bana sorarsan ama ben geçmişe baktığımda hayatımda 4 tane önemli nokta görüyorum açıkçası. Birincisi, şehir dışında üniversiteye gitmiş olmam, aileden uzak şekilde. Ailem sağ olsun her konuda bana destek olurdu. Hep aile içerisinde büyüdük. Çocukluğumuz kuzenlerimizle çok yakın böyle coğrafyalarda, sokaklarda veya sitelerde geçti. Çok güzeldi. Buna bir şey demiyorum ama şehir dışında üniversite kazanmak bir maceraydı benim için. Bunu fark etmiyordum başında. Kendimi daha fazla tanımaya başladım. Nelerde zorlanıyorum, nelerde iyiyim, neleri daha kolay hayata geçiyorum. İnsanın kendisini bir aynalama yapması için bir fırsat oluyor açıkçası. Çok da mükemmel olmadığını görüyor kıssadan ise. O Emre'yi biraz daha yakından tanımam için ilk adım oldu. Onu ilk uyanış olarak aslında adlandırabilirim. İkincisi, ben Efes'te çalışırken gerçekten markaya da arkadaşlarıma da aşıktım. Çok seviyordum şirketimi, markamı. Sonra bir rahatsızlık geçirdim. Bu rahatsızlıkta işte kimisi buna tükenmişlik sendromu diyor, başka isimleri de var. Yani sinir sistemim çökmüş diyelim. Burada benim de suçum var. Kendime bakmamam, işi amaç olarak gören bir kişiydim o güne kadar ve uykum gelene kadar çalışırdım. Uykum gelene kadar derken saat 4'te mi uykum geliyor? 4'te yatardım, 7'de kalkıp yine ofiste olurdum. Bununla da övünürdüm açıkçası. O rahatsızlıkta hayatımın dengesini nasıl bozduğumu görmem için bir deneyim oldu diyeyim. Ve sonrasında dedim ki ben bu halde işe dönersem Emre aynı Emre, şirket aynı şirket, aynı şeyi tekrar tekrar yaşayacağız. Benim başka sorumluluklarım olduğunu da gördüm işimden başka. Mesela ben işten ayrılayım diyelim. Efes benden daha iyi birini, bak bir günde benden daha iyi birini o koltuğa oturtur. Böyle bir karizması olan bir şirket. Ama annem, babam, eşim bir gazete ilanı verip yeni bir eş, yeni bir oğul arıyoruz diyemez. Bu düşünce beni gerçekten sarsmıştı ve önceliklerimi değiştirmem gerektiğini düşünmüştüm. Bu belki de en büyük kırılma anlarımdan biri uyanış olarak. Sonrasında ne yaptım? Aslında üçüncü uyanışa geçeceğim buradan.
Farklı şirketlerden işte teklifler gelmeye başladı. Bir süre ara verdikten sonra ben görüşmeleri yapacağım falan ama içimden bir ses de şunu söylüyor Duygu. Diyelim ki ben Efes'le aşığım, evliyim ama bir türlü yürütemedik bu işi ve ayrılmak zorunda kaldık. Benim gönlüm hala Efes'te ama sırf evlenmiş olmak için başkalarıyla hani görüşüyorum. Onlar beni kendine bağlamak için yatırım yapacak, zaman harcayacak. Ben de onlara bağlıymış gibi gözükeceğim. Bu beni iyi hissettirmedi. Bana iyi gelmedi çok net şekilde. Bu noktada dedim ki ben farklı bir şey yapmalıyım. İlk başta işte gıda alanı ile ilgili falan bir şeyler yaparım diyordum ama işte senin de bahsettiğin okyanus seyahati hayallerimden biriydi. Okyanusu geçerken çok enteresan bir şeyle karşılaştım. İnternetimiz yok. Yani normalde insan ne yapıyor? Canı sıkıldığında hemen cep telefonunu açıyor, bir şey yapıyor, arkadaşıyla sohbet ediyor, bir program ayarlıyor veya sosyal medyada takılıyor falan. Dopamin, serotonin, kortizolü baskılıyor. Okyanusta şunu gördüm. Akşam vardiyalarında özellikle biz 3 kişiydik ve herkesin günde 2 vardiyası vardı. 4'er saatten dümende kaldı. Biri gündüz, biri akşam. Diğer arkadaşlarım dinlenirken veya işte içerideyken veya uyuyorlarken ben vardiyadayken kendi başıma orada duruyorsun. Ne yapıyorsun? Kafanda meseleler dönüyor. Beyin tabii ki boş durmuyor. Ve ben onu cep telefonundaki araçlarla speküle edemediğimi gördüm ve o meseleler hep su yüzüne çıkıyor. Ben orada düşündüm, dedim ki ya dedim ben ne yapmak istiyorum bu hayatta? Yani pusulamı nereye koyacağım ve böyle büyük bir okyanusta nasıl yön bulmaya çalışıyorsak bazen zikzaklar yapıyorsun falan ama benim ana hedefim ne? Orada bu düşünceyi çözümlemem gerektiğini fark ettim. Çok güçlü bir histi bu ve sürekli bunun üzerine düşündüm. En sonunda en çok merak duyduğum konu olan insan doğası ve en sevdiğim işlerden biri olan iş dünyasını nasıl birleştirebilirim? Bunun üzerine nasıl gidebilirim tarzında bir şeyim oldu. Hatta bizim şirketimizin adı da Azor. Azor'da Doğu Atlantik'teki bir ada grubunun adı. Azorlar'da biz mola verdiğimizde o günlerden kalma bir yadigar olarak benim konfor alanının dışına çıkış ve işte oraları da hatırlamamı sağlayacak şekilde şirketin adını Azor koymuştuk. O okyanus benim kendime dair, geçmişe dair ve hatta geleceğe dair birçok gölgede kalmış veya kör noktada kalmış konuya biraz daha odaklanmamı sağladı. Çünkü beni speküle edebilecek, dikkatimi dağıtacak hiçbir şey yoktu. İnsanın içine aynalama yapmaya zaman ayırmasının ne kadar kritik olduğunu o günlerde gördüm. Hala da meyvesini toplarım. Dördüncü uyanışım da şu oldu. Kendime tabii hedefler koydum falan ama Oğlumun doğduğu an, gün demiyorum an, ben de her şeyi bir anda, bir saniyede her şeyi tepetaklak etti diyeyim olumlu anlamda. Şunu hiç unutmuyorum Duygu, ben eşimle doğuma girdim. Çok değişik bir deneyimdi. İyi ki de yaptım. İşte eşimin elini tutuyorum, iyi misin diyorum. Ben hala orada klasik Emre olarak işte her şey yerinde mi, buradan odasına geçtiğinde şu eksik olmasın, oradan eve geçtiğimizde şu olacak, burada eşim rahat mı gibi böyle hep o süreçleri düşünen, onu rahat ettirmeye çalışan biriyken bebeğin ağlama sesini duyduğum anda orada dura kaldım ve hiç unutmuyorum o anı. O saniyede benim tüm amaçlarım, tüm anlamlarım böyle tepetaklak döndü. Her şeyin altından daha anlamlı bir şey çıktı, her taşın altından. O inanılmaz bir kırılma anıydı, uyanma anıydı ve çok şükür Allah her isteyene de bahşeder inşallah doğru zamanda, doğru kişiyle. Benim en son uyanışım bu oldu. Kim bilir hayat nelere kadir diyelim daha uyanışlar açısından. Onu da hep beraber <laughs> göreceğiz artık.
Çok teşekkürler bu öykülerini samimiyetle paylaştığın için. Şimdi podcast'in ikinci bölümü var. Hızlı soru cevap bölümü. Hazır mısın?
Hazırım.
En son ne zaman kahkaha attın?
En son ne zaman kahkaha attım? Bak bunu mesela böyle tak diye hatırlayamıyorum ama sanırım çok yakın dostum Uğur'la baş başa bir küçük bir seyahate çıkmıştık. Orada bizim onunla zamanlarımız genelde kahkaha atarak geçer gerçekten. Sanırım orada. Bir de şunu hatırlıyorum şu anda. İnsan nedense kötü şeyleri daha çabuk hatırlıyor değil mi? İyi şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Bu sorular o yüzden çok değerli. Dün bir workshop'ımız vardı bir şirketle. Orada bir role play şeyimiz vardı. Orada çok yaratıcı bir arkadaşımız vardı. İbrahim Bey, adını da anmış olayım. Onun orada esprili yaklaşımı vesaire. Ya gerçekten evet, bunu söylemek zorundayım. Gözümden yaş geldi kahkaha atarken, onu hatırladım. En son bunlar diyebilirim aklıma gelen.
Peki hayatını bir renk ile anlatsan bu hangi renk olurdu ve kısaca neden?
Mavi. Denizi çok seviyorum. Mavi renk bana her zaman her tonu iyi geliyor. Yani buradan işte mavi ile yeşilin birleştiği turkuazdan tut, işte koyu lacivert, o okyanusun lacivertine kadar bende hep anılar canlandırıyor. Tek geçerim mavi. <laughs>
Tek bir şey öğrenme şansın olsaydı Emre, bu ne olurdu?
Şunu çok merak ediyorum. Aslında öğrenmek isteyeceğim çok şey var. Mesela insan doğasını öğrenmek isterdim. İşte çok konuşulan şeyler var. Simülasyonda mıyız, değil miyiz? İşte öbür dünya var mı, yok mu? Bunların hepsi bende merak konusudur açıkçası.
Ama daha dünyevi bir şeye döneyim. Mesela çok şunu gerçekten arzulardım. Bir gün boyunca kendi bilincimle oğlumun yerine geçip onun hayata karşı neler hissettiğini hissetmek isterdim. Birebir hissetmek isterdim. Nelerde böyle kaygıları var, nelerde zorlanıyor, neler ona iyi geliyor. Mesela işte okulda bir ödevi varmış. Hayatında hiç unutamadığım bir anın ne diye. Ben o ödevi sonradan gördüm. Benimle yaşadığı bir anıyı hayatında hiç unutamadığı bir anı olarak, tek anı olarak böyle not etmiş. Mesela bunları biz yetişkin olarak paylaşmıyoruz diyoruz ya, onlar da çok paylaşmıyor. Ben bunları bilmek isterdim. Daha ona nasıl daha iyi yol arkadaşlığı yapabilirim? Belki onu da çözümlerdim bu şekilde. Onun duygularını, yaşadıklarını, hayattaki dalgalanmalarını, yükselişlerini, düşüşlerini çok merak ediyorum açıkçası. Herhalde bu olabilirdi ya Duygu.
Peki içindeki çocuğu en çok sevindiren şeyler neler?
Doğada olmak, seyahat etmek, seyahati iş seyahatinden ayırıyorum. Böyle tanımak üzere bir yeri seyahat etmek. Mümkünse mesela uçakla değil denizden oraya gitmek. O da ayrı bir tat getiriyor bana. İstediğim zamanı ayırarak bir şeyler okumak. Bazen okumayı hep bir yerlere sıkıştırıyoruz. Bazen öyle bir gün geçiriyoruz ki bir sayfayı açsak bile kafamız almıyor ya. Yani o rahatlığı kendime sağlamak istiyorum açıkçası. Zaman zaman olmuyor maalesef. Bunlar diyebilirim. Ben dinginliği de seven biriyim açıkçası. Yani kahkaha atmayı severim, maceracıyımdır bazı noktalarda ama çekilecek bir güvenli limanım olsun isterim. Yani kendimi bağladığım vesaire. O yüzden evimi severim, evime önem de veririm. Bir gidip kafayı dinleyeceğim bir yerimin olması da lazım. Bu içimdeki çocukla alakalı şeyi sorunca bunlar geliyor aklıma.
Peki çocukken en çok sevdiğin oyun ya da oyunlar desem?
Saklambaç. Saklambaç, biraz önce de bahsetmiştim. Biz böyle ailemizin çok akıllıca bir hareketiyle hep kuzenlerle beraber büyüdük ve çocukluğumuzu beraber yaşadık. Ondan sonra mesela özellikle yazları her gün beraberdik ve ben kendimi <laughs> 20 küsur yaşlarında bile küçük kuzenlerimle işte o küçük yazlık sitede saklambaç oynarken buluyorum ve 20 küsur yaşında ağaçlara tırmanan biriydim. İşte ağacın tepesinde beni bulamıyorlardı. Bir saat, 1,5 saat falan orada otururdum ben. Çok keyif alırdım. Saklambaç deyince doğa içerisinde, o sitenin doğası içerisinde işte bazı yerlerden korkuyorsun, cesaret etmeye çalışıyorsun, işte cesaret ettiğin bir şeye karşı tepkiyi de görüyorsun, daha zor seni buluyorlar falan. Çok eğlenirdik yani o saklambaç deyince aklıma oyundan öte o bağlar ve anılar geliyor açıkçası. Sanırım o yüzden saklambaç bir numara.
Ve son sorumuz, bu bölümün adı ne olsun, ne koyalım?
Hayata karşı platonik olma koyalım mı? Çünkü benim uyanışlarımın hepsinde, şimdi sana da zaten o yorumda bulunmuştum. Bir adım geliyordu sonrasında. Yani insan uyanıyor diyelim. Uyandıktan sonra bu metaforik anlamdaki uyanıştan sonra bir adım atmadığı zaman o uyanış bence insanın üzerinde bir fayda yerine yük getiriyor. Yani bu şey gibi, bir tespitte bulunuyoruz kendimize dair veya hayata dair. Bu önemli bir şeydir tespit. Eylemin önünde olan bir aslında adımdır. Tespit olursa, doğru tespit olursa eylem daha sağlıklı olabilir. Ama çoğunlukla tespitlerimiz de platonik kalıyor. Ve mesela ben işte ailemden bahsediyorum şu an. Neden? Çünkü doğru bulduğum kişiye doğru zamanda duygularımı dile getirdim. Yoksa istersem Romeo'dan, istersem Mecnun'dan daha büyük aşık olayım. Bu platonik aşk olacaktı. Platonik konuların çok büyük değeri olmadığını düşünüyorum ben hayatta. Ve iyi bir tespitte bulunduktan sonra üzerine adım atamadığımda ben bunun üzerinde bir yük getirdiğini görüyorum. Çünkü biliyorum orada bir problem var, onu çözmem lazım ama adım atmıyorum. O bana iyi gelmiyor. Yani platonik kalmayan uyanışların kritik olduğunu düşünüyorum. Herkes kırılma noktaları yaşıyor, herkes uyanışlar yaşıyor. O yüzden senin için de uygunsa hayata karşı platonik olma diyelim. Ne dersin?
Evet derim, bu şekilde koyduk. Geldiğin için çok teşekkür ederim Emre.
Ben teşekkür ederim. Seninle beraber bu sohbeti yapmak benim için çok büyük mutluluktu. Eksik olma.